Fransa'nın Nice takımı, ismi bir ara Galatasaray'la da anılan Fransız golcü Elye Wahi transferini resmen açıkladı. 22 yaşındaki futbolcu, Eintracht Frankfurt takımından sezon sonuna kadar kiralandı. Ara transfer döneminde ismi Galatasaray'la anılan Fransız santrfor Elye Wahi, yeni takımına imzayı attı. Fransa'nın Nice takımı, 22 yaşındaki golcüyü sezon sonuna kadar kiraladığını açıkladı. 26 milyon euroluk transfer, Omar Marmoush'u Manchester City'ye satan Bundesliga ekibi Eintracht Frankfurt, geçen sezon devre arasında Marsilya'dan Elye Wahi'yi 26 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek transfer etmişti. Bundesliga ve Şampiyonlar Ligi'nde 13 maça çıkan Wahi gol sevinci yaşamadı. Nice kulübü bu transfer için 1,5 milyon euro kiralama bedeli ödedi.